İlimiz Merkez İkizhöyük Mahallesi 5897 ada 52 parsel ve 5895 ada 1 parsel alanında 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 73. maddesine göre kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanı ilan edilmesi konusunu müzakere.
Rüstem Hanım, buyurun.
Şimdi 26. ve 27. maddeler aynı kapsamda mütalaa edilebilir. Gündemi de fazla meşgul etmemek için her ikisi için aynı ifadelerde bulunmak istiyorum. Bu yerlerin, yani İkizhöyük ve İshak Seydi mahallesindeki parsellerle ilgili her şeyden önce komisyonumuzun yeterli derecede bilgilendirilmediğini ben komisyon kararlarına şöyle bir göz atmakla anladım. Bizim depremsellik özelliğimiz Kütahya'nın bu bölgeyle aynı. Aynı kaderi paylaşacağız endişesi, korkusu var içlerimizde. Bizler daha böyle hiç olmazsa gözlemsel, bakın 1986 planları var elimizde, hala uygulanıyor ve şimdiye kadar hiç sıkıntı, sorun yaşanmadı.
Teşekkür ederim Musa Hanım. Komisyonun yeterli bilgilendirilmediği yönündeki ifadenizin doğru bir ifade olmadığını hatırlatmak isterim. Komisyonumuz gündemin hakim olup orada görev alan meclis üyelerimiz de hepimiz gibi seçilmiş, konusunu bilen insanlardır. Sizin olmadığınız komisyonda sizin istediğiniz gibi kararlar alınmayabilir. Burası belirttiğiniz gibi şu anda Kütahya'mızın yeni yerleşim bölgesinde zeminin kayalık olduğu ve kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanı olarak ilan edilmesi halinde belediyemizin parasını vererek mülk edinip ondan sonra her türlü detaylı zemin etüdü yapıp o etüt sonuçlarına göre de imara açacağı veya açmayacağına karar vereceği bir alan. Şimdi bizim olmayan yerde, devletin hazine arazisinde siz hangi hakla gidip de etüt yapacaksınız? Ondan sonra veriler. Gözlem araziler orada, hepimiz biliyoruz o bölgeyi. Onun için sizin tabii ki görüşlerinize saygı duyarız. Kayıtlara da geçti. Elbette ki hazineden bedava almayacağız. Belli bir para ödeyerek alacağız. Ama Gaybe Efendi'yi, Yunus Emre Mahallesi'ni, Yeni Doğan Mahallesi'ni dönüştüreceğimiz zaman ek alanları ancak böyle sağlamış olacağız. Tabii ki kendi mülkümüz haline geldikten sonra da en iyi şekilde tüm zemin etütleri yapılıp ona göre imar düzenlemesini yine hep beraber yapacağız. Görüşler için teşekkür ediyorum her iki meclis üyemize de. 26. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.
Tam mı? Ezgi Hanım, kadro tam mı? Tam mı? Peki. Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerimizin karşı oyuna karşılık oy çokluğuyla evet. Yani onu vatandaşımız görüyor. Peki, şimdi öbür maddede ben size sözü vereyim. Şu anda bunu oy çokluğuyla kabul edilmiştir. 27. maddeyi okutuyorum. Aynı içerikli olduğu için orada da söz vereyim ben size.
İlimiz Merkez İshak Seydi Mahallesi 160 ada bir parsel alanında 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 73. maddesine göre kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanı ilan edilmesi konusunun müzakeresi.
Azime Hanım buyurun. Ahmet Bey hepsi biliyor. Kütahya'da yaşayan herkes biliyor. Burayı İkizhöyük muhtarımız TOKİ'ye ne olur burayı kentsel dönüş için kullanın diye söyleyin diye bize defalarca geldi. Ama nasip bugüneymiş demek ki. Yeterli olduğunu düşünüyorum müzakerelerin. 27. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, evet aynı şekilde 26. maddede olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerimizin red oyuyla oy çokluğuyla kabul edilmiştir.